Alman savaş ölülerinin toplamı savaş öncesi altmış dokuz milyon nüfusun yüzde sekiz ila yüzde onunu oluşturuyordu veya beş buçuk milyonla yedi milyon kişi arasındaydı. Buna dört buçuk milyon asker ve bir ila iki milyon sivil dahildi. on bir milyon yabancı işçi ve savaş esiri ayrılırken, askerler evlerine dönerken ve hem Doğu eyaletlerinden hem de Doğu Orta ve Doğu Avrupa'dan on dört milyondan fazla yerinden edilmiş Almanca konuşan mülteci kendi topraklarından kovulurken ve çoğu zaman kendileri için yabancı olan Batı Alman topraklarına geldiğinde kaos yaşandı. Soğuk Savaş sırasında Batı Almanya hükümeti, Almanların kaçışı ve sürgünü ve Sovyetler Birliği'nde zorunlu çalışma nedeniyle iki nokta iki milyon sivilin öldüğünü tahmin ediyordu. Bu rakam bazı tarihçilerin ölü sayısını beş yüz bin ila altı yüz bin kişi olarak belirlediği bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar sorgulanmadı. iki bin altı yılında Alman hükümeti iki ila iki buçuk milyon ölümün gerçekleştiği yönündeki tutumunu yeniden teyit etti. Nazilerden arındırma eski rejimin en üst düzey yetkililerinin çoğunu ortadan kaldırdı, hapse attı veya idam etti. Ancak sivil bürokrasinin orta ve alt kademelerinin çoğu ciddi şekilde etkilenmedi. Müttefiklerin Yalta Konferansı'nda yaptığı anlaşmaya göre milyonlarca savaş esiri Sovyetler Birliği ve diğer Avrupa ülkeleri tarafından zorunlu çalışma olarak kullanıldı. Doğu'da Sovyetler muhalefeti ezdi ve başka bir polis devleti kurdu. Genellikle korkunç Stasi'de eski Nazileri istihdam etti. Sovyetler Doğu Alman gayri safi yurt içi hasılasının yaklaşık yüzde yirmi üçünü tazminat olarak aldı. Batı'daysa tazminatlar küçük bir etkendi. bin dokuz yüz kırk beş ile bin dokuz yüz kırk altı yıllarında konut ve gıda koşulları kötüydü. Ulaşım, pazarlar ve finanslardaki aksamalar normale dönüşü yavaşlattı. Batı'da bombalama konut stoğunun dörtte birini yok etmişti ve doğudan gelen on milyondan fazla mülteci çoğu kamplarda yaşayarak buraya yerleşmişti. bin dokuz yüz kırk altı ile bin dokuz yüz kırk sekiz yıllarında gıda üretimi savaş öncesi seviyenin sadece üçte ikisi kadardı. Tahıl ve et sevkiyatları artık doğudan gelmiyordu.
Dahası savaşın sonu, savaş sırasında Almanya'yı ayakta tutan, işgal edilmiş ülkelerden ele geçirilen büyük gıda sevkiyatlarının da sonunu getirdi. Kömür üretimi yüzde altmış düştü ve bunun demiryolları, ağır sanayi ve ısıtma üzerinde zincirleme olumsuz etkileri oldu. Endüstriyel üretim yarıdan fazla düştü ve savaş öncesi seviyelere ancak bin dokuz yüz kırk dokuzun sonunda ulaştı. Müttefiklerin ekonomik politikası başlangıçta endüstriyel silahsızlanma ve tarım sektörünün inşasıydı. Batı sektörlerinde endüstriyel tesislerin çoğu asgari düzeyde bomba hasarına sahipti ve müttefikler onarım için endüstriyel tesislerin yüzde beşini söktüler. Ancak sanayisizleşme pratik olmaktan çıktı ve Amerika Birleşik Devletleri bunun yerine Avrupa'nın ekonomik toparlanmasını teşvik edebilmek için Almanya'da güçlü bir endüstriyel üs talep etti. Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz kırk beş ile bin dokuz yüz kırk yedi yıllarında gıda sevkiyatı yaptı ve bin dokuz yüz kırk yedi yılında Alman endüstrisini yeniden inşa etmek için altı yüz milyon dolarlık bir kredi verdi. A B D ordusunun lobi faaliyetleri sayesinde bin dokuz yüz kırk altı yılının Mayıs ayında makinelerin kaldırılması sona erdi. Truman yönetimi sonunda Avrupa'daki ekonomik toparlanmanın daha önce bağımlı olduğu Alman endüstriyel üssünün yeniden inşası olmadan ilerleyemeyeceğini fark etti. Washington, düzenli müreffeh bir Avrupa'nın istikrarlı ve üretken bir Almanya'nın ekonomik katkılarına ihtiyaç duyduğuna karar verdi. bin dokuz yüz kırk beş yılında işgalci güçler Almanya'daki tüm gazeteleri ele geçirdi ve onları Nazi etkisinden arındırdı. Amerika İşgal Merkezi, Askeri Hükümet Ofisi, Amerika Birleşik Devletleri, Münih merkezli kendi gazetesi Die Neue Zeitung'u başlattı. Savaştan önce Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçan Alman ve Yahudi göçmenler tarafından düzenlendi. Misyonu Almanlara Amerikan kültürünün nasıl işlediğini göstererek demokrasiyi teşvik etmekti. Gazete Amerikan sporları, siyaseti, iş dünyası, Hollywood ve modasıyla uluslararası ilişkiler hakkında ayrıntılarla doluydu.